Bir solukta başlıyor. Çiftçiden alınan çiğ süt fiyatlarına yapılan yüzde kırk yedilik zam henüz uygulamaya konmadan marketlerde satılan süt ve süt ürünlerine yüzde üç ila yüzde on beşi aşan oranlarda zam geldi. Marketlerde Kasım ayında yedi lira doksan beş kuruştan satılan sütler Aralık itibarıyla sekiz virgül doksan dokuz liraya, sekiz buçuk liradan satılan sütlerse dokuz virgül yetmiş dokuz liraya yükselerek on liraya dayandı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan temaslarda bulunmak üzere geldiği Doha'da Katar Emiri Şeyhi ile görüştü. Görüşme sonrası iki ülke arasında on beş yeni anlaşma imzalandığı açıklandı. Milyonlarca çalışanı doğrudan ilgilendiren ve bir Aralık'ta başlayan Asgari Ücret Tespit Komisyonu görüşmeleri kapsamında ikinci toplantı Türk İş'in ev sahipliğinde başladı. Türk İş Başkanı Ergün Atalay, komisyon toplantısı öncesinde yaptığı açıklamada Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon oranlarına atıfta bulunarak TÜİK temsilcisi kusura bakmasın, enflasyona yüzde yirmi bir deniyor ama temel gıdalara gelen zamlar ortada diye konuştu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Mersin mitingine Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'ın davet edilmediği iddiasına ilişkin C H P'li Seyit Torun, belediye başkanlarımızdan bazıları aradı ve gelmek istediklerini söyledi. Dileyen geldi, kimseyi davet söz konusu değildi dedi. Mansur Yavaş ise basın açıklamasında ben C H P adayı olarak seçilmiş Ankara Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Kendi mitingime davetle mi gideceğim ifadelerini kullandı. Kamuoyu araştırma şirketlerinin son dönemde yaptığı anketlerde A K P ve Cumhur İttifakı'nın oy oranındaki erime dikkati çekerken M A K Danışmanlık Kurucusu Mehmet Ali Kulat hemen her ay araştırma yapan bu firma ilk defa A K P'yi yüzde otuzun altında gördü açıklamasını yaptı. Skandallarla anılan Kızılay artık bankalardan kredi alarak borçlanabilecek. Kızılay vakıf ve üniversite kurabilecek, ayrıca yerli ve yabancı özel kuruluşlarla da ortak olup girişimcilere finansman sağlayabilecek. yüz on yedi ülkeden altı yüzden fazla gazetecinin on iki milyon belge üzerinde çalışarak ortaya çıkardığı Pandora belgeleri kapsamında yayınlanan yeni listede Türkiye'den offshore şirketlerine para aktaran yüz otuz bir isim daha yer alıyor. Organize Suç Örgütü lideri Sedat Peker'in avukatı Ersan Barkın'ın Peker'in Birleşik Arap Emirlikleri'nde gözaltına alınmadığını söyledi. Tele bir'de program yapan gazeteci Tuncay Mollaveisoğlu, Barkın'ın bir gözaltı söz konusu değil, hatta ulaştığım numarayla bir yakını üzerinden kendisiyle iletişim kurabiliyorum dediğini aktardı. Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, Covid on dokuzla mücadelede alınan izolasyon tedbirleri kapsamında ailede pozitif vaka çıktığında aşılı yetişkinlere karantina uygulanmadığını hatırlattı. Ceyhan, bu çok yanlış çünkü aşı bulaşmayı engellemiyor. Aşılı bir insan evdeki pozitif kişiden virüsü alıp götürüp iş yerinde bulaştırabilir. Aşılı aşısız ayırt etmeden herkese izolasyon tedbiri uygulamak zorundayız dedi.
Amerika Birleşik Devletleri ile Çin arasında olimpik gerilim yaşanıyor. Amerika Birleşik Devletleri insan hakları ihlalleri nedeniyle Pekin Olimpiyatlarına diplomatik boykot uygulayacak. Ünlü girişimci Elon Musk'ın sahibi olduğu beyin çipi geliştiren Neuralink isimli şirket, iki bin yirmi ikide beyin çiplerini insanlara yerleştirmeye başlamayı umduğunu söyledi. Prens Harry yeni bir röportajda işten ayrılmanın ruh sağlığını destekleyeceğini söylediği için sosyal medyada tepki topladı. Kripto para borsası Bitrota'nın sahiplerinden Kenan Altun Antalya'da yakalandı. Kripto para borsası Bitrota'nın kısa bir süre önce çökmesi üzerine çok sayıda kişi parasını alamamıştı. Rekor kur artışlarıyla mücadele eden resim ve heykel sanatı ciddi bir yıkımla karşı karşıya. Zammın yüzde yüze ulaştığını belirten sanatçılar, sanatı yok etmeye çalışan bir devletle karşı karşıyayız. Kendi imkanlarımızla ayakta kalmaya çalışıyoruz diyor. Şarkılarıyla bir döneme damgasını vuran İngiliz rockçı John Miles yetmiş iki yaşında hayatını kaybetti. Basketbol FIBA Kadınlar Avrupa Ligi B grubunun sekizinci haftasındaki Türk derbisinde Fenerbahçe Safiport yarın Galatasaray'ı ağırlayacak. Saat on dokuzda başlayacak müsabaka T R T Spor Yıldız'dan naklen yayınlanacak. Meteorolojinin turuncu kodlu uyarı verdiği Antalya'da gece saatlerinde kentte etkili olan fırtına hayatı olumsuz etkiledi. Saatteki hızı yüz yirmi üç kilometreye ulaşan fırtına nedeniyle çok sayıda ağaç devrildi. Konyaaltı sahilinde dev dalgalar oluşurken Antalya Havalimanı'nda da uçak seferleri aksadı. Hoşça kalın.